Hoş geldiniz. Karşında şu an Huawei Watch GT 6 akıllı saati var ve bu harika saati bir Android telefonla nasıl kolayca eşleştireceğinizi detaylıca göstereceğim. Yapmanız gereken ilk şey saatinizi açmak ve bunu yapmak için touch düğmesine basılı tutarak açabilirsiniz. Saat açıldıktan sonra muhtemelen ekranda bir dil listesi göreceksiniz. Listede gezinebilir, kullanmak istediğiniz dili bulabilir ve seçmek için üzerine dokunabilirsiniz. Dili seçtikten sonra saat size Huawei Health uygulamasını indirip yüklemenizi ve cihazları eşleştirmek için bu uygulamayı kullanmanızı söyleyecek ve Android cihazlarda bu biraz farklı. Belki kafa karıştırıcı değil ama karmaşık. Temelde yapmanız gereken Huawei uygulama mağazasını indirip yüklemek ve ardından Huawei App Gallery'yi kullanarak Huawei Health uygulamasını indirip yüklemek. Şimdi telefonumuza geçelim. İnternet bağlantınızın açık olduğundan emin olun. Ardından bir web tarayıcısı açın. Örneğin Chrome ve arama kısmına dokunup Huawei yazın. Yoksa Huawei değil miydi? Evet, App Gallery'ydi. Huawei.com değil, benim hatam. Yani App Gallery yazın. Huawei.com'a girin. Enter'a dokunun ve bu sizi bu sayfaya yönlendirecek. Bu sayfada yapmanız gereken şey hemen burada tabletin köşesindeki bu simgeye dokunmak ve App Gallery'yi indirmek. App Gallery'yi yükleye dokunun. İndirmeye başlayacak ve indirme tamamlandıktan sonra bir pop-up göreceksiniz. Bu pop-up'a dokunup uygulamayı açabilirsiniz. Eğer gerekli izinler verilmemişse güvenlikle ilgili bir pop-up göreceksiniz. Ayarlara dokunun. Bu kaynaktan izin ver seçeneğine dokunun ve ardından kurulumla ilgili bir pop-up göreceksiniz. Kura dokunun ve ardından App Gallery'yi açmak için aç'a dokunabiliriz. Artık App Gallery telefonumuza yüklendi ve bunu kullanarak Huawei Health uygulamasını yüklememize izin verebiliriz. İzinleri geçtikten sonra uygulamayı güncelleyebilirsiniz. Ben şu anda daha sonra yapacağım. İzni verin ya da reddedin ve şimdi App Gallery'nin ana sayfasını görmelisiniz. Şimdi aramaya dokunun ve Huawei Health yazın. Ve burada listede Huawei Health'i görmelisiniz ve yanında bir yükle butonu olmalı. Ona dokunun, ardından ayarlara dokunun. Bu kaynaktan yüklemeye izin vermek için anahtarı açın, geri dönün ve tekrar yükleye dokunun. İndirmeye başlayacak. Ve ardından yüklemek için yükleye dokunabiliriz.
Ve uygulama yüklenmeyi bitirdikten sonra yükle butonu aça dönüşecek ve ona dokunarak Huawei Health'i açabiliriz. Burada bölgeyi seçebiliriz. Üzerine dokunup listede gezinebilir. İstediğiniz bölgeyi bulup ona dokunabilirsiniz ve ardından ileri, ileri, kabul ete dokunabilirsiniz. Normal izinlere izin verin. Ardından cihazlara dokunun ve burada cihaz ekle butonunu görmelisiniz. Ona dokunun, gerekli izni verin, uygulama yakındaki cihazları taramaya başlayacak ve Huawei Watch GT 6'nızı algılamalı, bağlana dokunun. Muhtemelen sizden Huawei ID hesabınıza giriş yapmanız istenecek. Eğer bir hesabınız yoksa buraya dokunarak her zaman kayıt olabilirsiniz. Benim zaten bir hesabım var. Bu yüzden giriş yapmak için e-posta adresimi ve şifremi kullanacağım. Kodu e-posta adresinden almamız gerekiyor. Bu yüzden kodu ala dokunacağım ve mesajı bekleyeceğim. Tamamdır. Şimdi artık kodu kopyalamamız gerekiyor. Ve sonra uygulamaya sonra yapıştırıyoruz. Sonra tamama dokunun ve şimdi giriş yapmış olmalıyız. Uygulamayı bu şekilde yeniden başlatacağız ve ardından kabul ete dokunabiliriz. Cihazlara dokunun. Tekrar cihaz ekleye dokunun. Tarama bitene kadar bekleyin. Ve T6 cihazımıza dokunun. Bağlana basın. Aşağı kaydırın ve izin vere dokunun. Eşleştirme işlemi başlayacak. Onaylamak için saatteki onay işaretine dokunun. Ardından telefonda izin vere dokunun ve işlemi tamamlayın. Kutucuğu işaretleyin. Ardından ileriye dokunun. Burada kutucukları işaretleyerek güncellemelerin otomatik indirilmesini etkinleştirebiliriz. Eğer saatin otomatik olarak güncellenmesini istiyorsanız kutucukları işaretleyin. Umursamıyorsanız işaretlerini kaldırıp devam ete dokunun. Burada da otomatik güncellemeleri etkinleştirmek isterseniz bunu yapabilirsiniz. Eğer bu sayfayı görürseniz bittiye dokunun ve devam edin. Burada Huawei Health uygulaması için varsayılan bildirimleri etkinleştirebiliriz. Bu telefonunuzdan saatinize bildirim almak istiyorsanız faydalıdır. Yani sadece Huawei Health uygulaması için değil, genel olarak saatiniz için bildirimlerdir. Belirli uygulamalar ve benzeri şeyler için bildirimleri etkinleştirip devre dışı bırakabilirsiniz. Eğer bildirimleri etkinleştirmek istiyorsanız Buradaki anahtara dokunarak etkinleştirebilirsiniz. Zaten varsayılan olarak etkin durumda. Sonra bittiye dokunun, ardından tamama dokunun ve eğer gerekli izinler verilmemişse bu konuda sizi bilgilendirecektir. Size bunu bildirecek ve yetkilendire dokunmanız, gerekli izinleri vermeniz gerekecek. İzinleri verdikten sonra işlem tamamlanacak ve Huawei Watch 56'yı cihazlar listesinde görmelisiniz. Eğer saatinize giderseniz artık kullanıma hazır olmalı. Tamam mı? Ve işte bu şekilde bu saati Android telefonla eşleştiriyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün.